Kardeşime Brawl Stars karakterlerini sordum. Yok bu değil. Bu kim? Sopalı. Sopalı mı? Sopalı. Bu kim?
Bu
Bu kim?
Bu drone'u olan robot.
Drone olan robot. Drone'u olan robot. Peki bu kim?
Bu şapkalı.
Şapkalı mı? Ne şapkalısı? Şapkalı. Dudidif. Peki bakayım.
Bok.
Bok mu? Bok. Peki bakayım.
Yanardağ.
Yanardağ mı? Yanardağ. Peki bakayım.
Bu balonlu.
Balonlu mu? Balonlu. Peki ya. Peki ya bu kim?
Bu makine tüfek süren cadı.
Makine tüfek süren manyak uzaylı cadısı. Peki.
Bu
Peki bekle bekle. Peki ya bu kim?
Bu silahlı kuduz kedi.
Silahlı kuduz kedi. Silahlı kuduz kedi. Part 4 için beğen ve abone ol.